Herkese merhaba. ISFIN hissesi e, çok soruluyor sürekli. Onu düzenli çekeceğim gibi görünüyor. Evet, İşfin'e girdik panelde. E, panele üye olan arkadaşlar burada destek dirence gelip grafiği aç dediği zaman artık buradaki rakamların hepsini ekranda görebiliyorsunuz. TradingView sayfası e, sitenin içinde entegre halde duruyor. E, onu bilmeyenler varsa iki saat elle çizim yapmanıza gerek yok. Her şeyi zaten kendi kendine gösteriyor. Şimdi e, ne diyoruz hep? Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Mesela siz şu an ISFIN hissesini iz, iz, izliyorsunuz. Ee, bunun dışında başka bir hisseyi çekmişim. Onu izlemiyorsunuz ama şöyle izlemenizi tavsiye ederim. Bazen orada kullanımla alakalı önemli bilgiler veriyorum. Yani onu öyle hevesine bir sanki sistemi öğrenmeye çalışıyormuş gibi izlerseniz işinize yarar. Yani sizin hisseniz olmasa bile izlemenizde fayda var. Bazen burada söyleyemediğim bir şeyi orada söylemiş oluyorum. Arka arkaya video çekince bazen iki tarafta söylediğim şeyler arasında farklılık olabiliyor. Orada aklıma bir şey gelmiş olabiliyor. O yüzden izlemenizde tavsiye var. Yani bunu söyleyince de izlenmeyi arttırmak istiyorum diye düşünen varsa kendisi bilir ama tavsiye etmiş olayım. Şimdi ne diyoruz? Yukarıda bizim artık panelimizde böyle elle çizme, ondan sonra herkese göre farklı farklı bir görüntü değil. Bakın burada matematiksel olarak yazılım size her şeyi veriyor. Hangisini görmek istiyorsanız çiziyor. Yani H G V destek direnç günlük bakacağınız bir şey. Yani yarın bakarsınız. Yarınki seviyeler akşam kapanışta sıfırlanır, bir daha hesaplanır. Burası böyle. Kısa vade bu üç gün ve beş gün, yani bir hafta içerisindeki üç beş gün içerisinde yapılan hesaplamadır. Ghostfibo orta vade bu bir haftayı aşan sürelerde, bir haftanın üzerinde iki hafta, üç hafta içerisinde izlenebilir. Uzun vade bir ay ve üzerinde beklenebilecek seviyelerdir destek ve direnç olarak. Liste durumuyla BIST dip zirveyi daha sonra anlatacağım. Özellikle bu BIST dip zirve çok çok önemli bir seviye modeli. Şimdi geldik. Önce biz yarın bakacağız. Biz yarın e, ne olabilir diye merak ediyorsak şuradaki H G V destek dirence bastığınız andan itibaren önünüze bir ekran geliyor. Bu ekranı Ne diyorum? Yarın gün içinde takip edeceksiniz. Gün içerisinde takip ettiğiniz akşam altıya on geçe bitti. Bu seviyeler artık çöp oldu. Sistem yeniden hesaplayacak ve yeniden karşınıza seviyeleri çıkartacak. Şimdi bakalım. Burada en önemli şey, en önemli şey birikimin ne olduğunu bilmek. Benim YouTube kanalı içerisinde birikimle alakalı anlattığım bir bölüm var. Burada da bahsediyorum ama birikimi mutlaka izleyin arkadaşlar. Ee, şimdi birikim nedir? Bir hisse yukarı yönlü veya aşağı yönlü hareket edebilir. Siz de yarın mesela e, elinizde bu hisse var. E, satmayı planlıyorsunuz veya hisseyi almayı planlıyorsunuz. Pozisyonunuz sizinle alakalı. Ama diyorsunuz ki hani ben varsayalım ki elimde bu hisse var, satmayı planlıyorum. Ben yarın yüzde bir buçuk yapsın satayım diye bir karardasınız. Ama kararsız kaldınız. Dediniz ki acaba bir buçukta mı satsam, bir yetmişte mi, yüzde iki görünce mi satsam, yüzde üç görünce mi satsam? Bazen hayalperest takılabiliyoruz. İşte yüzde sekiz görsün satayım falan. Şimdi bu günlük sana şunu gösteriyor. Yukarı yönlü ya da aşağı yönlü hareketin nerelerde biriktiğini gösteriyor. Nerelerde biriktiğini. Şimdi bakıyorum. Diyor ki İşfin hissesinde yukarı yönlü hareketlerde birikimlere bakalım. Burada yüz altı birikim değeri var. Demek ki yukarı yönlü harekette yüzde bir buçuk, yüzde bir altmış, yüzde bir yetmiş değil, yüzde bir nokta doksan üç hesaplamış günlük bazda. Yani burada birikim değeri en yüksek bölge yukarı yönlü hareketteki toplanma bölgesini gösteriyor. Burada bir toplanma yapmış daha önceki dönemlerde. Milimetrik alma bir doksan iki olur, bir doksan dört olur ama ilk bölge burası. E şimdi ilk bölge burası olursa aynı zamanda ilk direnç de bu oluyor. Yani dört yirmi iki oluyor. Geldik diğerine, birikim değeri altmış iki. Bir de birikim değerlerinin birbiri arasındaki mesafeye de bakın. yüz altıdan altmış ikiye düştük. Yaklaşık bir yüzde kırklık e, düşme var. Demek ki yukarıda daha az birikim oluyor. Yani yukarı yönlü bir hareket yaptığında e, burayı kaç hesaplamış? yüzde üç virgül yetmiş ikilik bir yükselme yaparsa buraya gelebilir diyor. Demek ki bunu birikim ilk birikim değerine göre daha az yapıyor. Şimdi bir üste gittim yirmi dokuz. Bakın gördünüz mü? Çok düştü. Yani yüz altıdan yirmi dokuza kadar düştü. Demek ki yarın e, ya ben bunu satacağım diyen bir adam için elinde üç tane birikim bölgesi var. Bunlardan hangisini garanti olarak düşünürdük? Şimdi ben şahsen e, burada birikim değeri en yüksek olan kısım değil. Belki gidip şu aradaki birikim altmış ikiyi düşünebilirim. Veya burayı geçtiği andan itibaren burayı stop kullanırım. Bir üst tarafta burada bekleyebilirim. Ama tekrar söyleyeyim, öyle bir haber gelir ki bir anda hisse birikim değeri en düşük dediğimiz nereye gidebilir? dokuz virgül seksen bire de gidebilir. Yani bunun bir garantisi yok. Yarınki haberi, haber akışını bilemeyiz. Yani biz ortalama bir durumda hisse yukarı yönlü hareket ettiğinde daha çok ne diyoruz? Şu iki bölgede ön plana çıkıyor. Yani dört yirmi iki ile dört yirmi dokuz. Buna göre birikim değerlerini siz anlamlandırın. Yani her defa bir seviyeye geçtiği zaman, her defasında bir seviye geçtiği zaman belki orayı stop bölgesi olarak kullanırsınız. Elinizde bu hisse varsa. Bu arada benim elimde bu hisse yok. Al-sat tavsiyesi olarak da bu videoları almayın diyoruz her zaman. Şimdi geldim. Aşağı yönlü gitti. Hisse bir baktınız ki aşağı gidiyor. Şimdi aşağı yönlü gidiyor. E şimdi ben nereye kadar korkayım? Nasıl yapayım? Yani yüzde biri görünce korkmalı mıyım? Yüzde bir buçuğu mu görünce korkmalıyım? Burada diyor ki bak, birikim değeri yetmiş olan bir toplanma bölgesi var. Diyor ki bu hisse aşağı yönlü bir hareket yaptığında buralarda çok toplanıyor diyor. Yani eksi bir yetmiş altı civarında çok toplanıyor. O zaman şöyle bir anlam ifade edebilir bu. Yani bu hisse eğer ki aşağı doğru geliyorsa buradan yukarı doğru tekrar destek alıp dönebilir. Yani burada çok birikmiş. Demek ki buraya gelme ihtimali geçmişe, geçmişe bakarsak çok fazla oluyor. O da demiş ki birikim değeri en yüksek toplanma bölgesi burası. O zaman diyor burası birikim değeri yetmiş. Peki ikinci toplanma bölgesi, mesafeyi mutlaka kontrol edin. Bakın yüzde elli aşağısında birikim değeri otuz bir, üç seksen dört diyor. Bu üç seksen dört bölgesinde ikinci bir sıralamada bölge var. Mesela siz bir anda üç doksanı görür, şey pardon üç yetmişi görür, korkarsınız, satarsınız ama hisse gelir şöyle bir hareket yapar. Gelir birikim değeri, şunu seçelim bir. Hisse gelir birikim değeri otuz bir olan bölgeden gelir buraya çarpar ve buradan geri dönebilir. Dolayısıyla aslında size bir stop bölgesi de belirliyor. Yani siz burada bir stop seviyesi de belirleyebiliyorsunuz. Şimdi bu konuştuğumuz ne demiştik? Burada konuştuğumuz H G V destek direnç. Bunu günlük kullanıyorsunuz arkadaşlar. Her akşam yenileniyor bu. Yani e, üye olan arkadaşlardan mesaj geliyor bazen. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu bir günlük kullanılacak. Yarın bir defalık kullanılacak. Ertesi gün yeniden hesaplanıp karşınıza çıkacak. Şimdi ben üç gün beş gün içerisinde, bu üç gün beş gün desem bile iki günde de yapabilir ama normalde üç gün beş gün içerisinde görülecek şey için Ghostfibo kısa vadeye bastım. Şimdi kısa vadeye baktım. Kısa vadede mantık hep şudur. Bir trade position'dan diğer trade position'a hareketler doğaldır. Ve üç gün beş gün içerisinde gerçekleşir. Bakın burada kaç günde yapmış? bir, iki, üç günde yapmış bu hareketi. Tam tersi yukarı yönlü hareketlerden normaldir. Bunlar yapılabilir hareketler olarak görünüyor ama önce yönünü biliyor olmanız lazım. Şimdi hisse yukarıdan aşağı gelmiş ve bu bölgeyi destek almış. Milimetrik almıyorsunuz. Hiçbir zaman hiçbir analizde, teknik analizde rakamlar milimetrik alınmaz. dört virgül on beş destekmiş. Peki nereye gitmiş? dört on dörde gitmiş bu hisse. dört on dörtte kapatmış.
Biz ne yapacağız? Buradan sonra biz şunu takip edeceğiz. Ne diyoruz? Bir trade position'dan diğerine kadar hareket söz konusu olabilir. Yani bu hareket buradan başlayıp şurada bir anda kendisini üç beş gün içerisinde bulabilir mi? Bulabilir. Peki burada seviye kaç? üç virgül seksen bir. Peki aşağı mı düşecek demek bu? Yani burayı kırdı ve aşağı gidecek manasına mı geliyor? Hayır, böyle bir şey yok. Eğer tekrar içeri dönerse bu defa önündeki tekrar e, direnç bölgesi neresi olacak? dört virgül yirmi dokuz olacak. Bizim hisseyi dört on dört seviyesinde nereye doğru gittiğini görmemiz lazım. Şimdi bu trade position dediğimiz şey dediğimiz gibi üç gün beş gün içerisinde. Bunu yorumlarken size küçük bir ipucu göstereyim. Bu ipucu çok işinize yarayacak. Özellikle ve özellikle. Kullanın bunu. Orta vadeyi açalım. Orta vadeyi açtık. Orta vadede benim için önemli olan şey ne diyorum hep? Geçiş bölgeleri. Nerede geçiş bölgesi? Burada. Diğer videoları izleyin diyorum. Çünkü orada da bunlardan bahsediyorum. İyice öğrenmeniz için orayı da izlemeniz lazım. Şimdi geçiş bölgesi aslında hissenin karakter değiştirdiği bir yer. Hesaplamaya göre. Yani herkesin bir sabrı, herkesin bir sınırı vardır gibi düşün. Bir insan gibi düşün. Hisselerin de belirli noktalarda bir sabrı, bir sınırı var. Bakın daha önce burada düşmüş. Bakın burada düşmüş. Yani çıkmış ve geri aşağı çekmiş. Burada düşmüş. Yani bu bölge geçiş bölgesi. Yani bu yüzden bunun böyle olduğunu söylüyoruz. Geçiş bölgesini nasıl kullanacağım? Geçiş bölgesini yine ne diyoruz? Milimetrik almayın. dört otuz beş. Yani aklında bulunsun bu rakam ama milimetrik alma. Ne yap? Eğer yukarıda bir pozisyondan bahsediyorsak yukarıdaki seviyenin ilkini alıp bir kanal çizin. Ama yok aşağıdaysa, aşağıda bir seviye var şu an. Bunu böyle tutacaksınız, bir kanal gibi çekeceksiniz. Ne işinize yarayacak peki bu kanal? Bu kanal şu işinize yarayacak. Hissenin fiyatı buradan gelip geçiş bölgesine gelmiş, üstüne atmış, sonra tekrar buraya düşmüş mü? Düşmüş. Normalde düşmemiş olsaydı ben diyecektim ki burada gezinebilirsin, sıkıntı yok. Ama tekrar yukarı at diyecektim. Fakat hisse ne yapmış şu an? Gelmiş bu dört yirmi üç seviyesini aşağı kırmış. Tekrar girmeye çalışmış, dikkat edin. Girememiş. Şimdi bizim artık hissede ne görmemiz lazım? İyi bir şey görmek istiyorsak bunun tekrar gelip buraya girmesi lazım. Başka çaresi yok. Buraya girdiği zaman iş bitmiyor tabii. Yani geçiş bölgesinin üstüne attığında iş bitmiyor. Ne yapması lazım? Gelip hissenin buralara oturması lazım. Bu bölgelerde gezinip sonra yukarı doğru gitmesi lazım. Peki şu an görüntüne, şu an görüntünün kritik olduğu bir durum var. O da nedir derseniz bakın. Şurada Aşağı yönlü bir mum oluşturmuş. Son üç, dört, beş mumda neredeyse aşağı yönlü bir görüntü oluşturmuş ve bu mumları oluştururken nasıl bir şey yapmış? Dikkat edin. Şu son üç mum, şöyle çizelim. Şu son üç mumda dikkat ediyorsanız artık geçiş bölgesinin altında bahsettiğimiz bölgenin de altına inmiş. O zaman bizim bunu çok dikkatli izlememiz lazım. Bakın İşfin hissesinde şuradaki destek bölgesine dikkat edin. dört sıfır yedi. Niye söyledim bunu? Geçiş bölgesinin kendisiyle, şöyle yapayım. Geçiş bölgesinin kendisiyle hemen altındaki direnç bölgesinden uzaklaşıyor. Uzaklaşmaması lazım. Geri dönmesi lazım burada. Burada dönmediği sürece aşağıdaki diğer yerleri test etmeye çalışır ve şu an buradaki bölge dört sıfır yedi ve üç yetmiş altı bölgesi. Buralara dikkat edin. İşfin'i böyle inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, yeni eklenen sekmeler var. Onları da daha sonra göstereceğim. Mesela dip zirve bölümünü göstereceğim. Şunları kaldırıyorum. Dip zirveyi göstereceğim size. Dip zirvenin ne olduğunu. Bir video çekeceğim. Buna bakacaksınız. Ee, bir de şu uzun vadeye bakalım hadi. Ee, şu dip zirveyi kaldıralım. Uzun vadede ne görünüyor peki? Uzun vadede önemli bölgemiz nedir? Uzun vadede Ghostfibo karar bölgesi bizim için önemli. üç seksen altı. Buraya yani gelip buraya uzun vade düşünen bir adam der ki buraya gelsin, destek alsın, geri gitsin. O sizin kararınız, onu bilemem. Ama karar bölgesi önemli bir bölge. Yok eğer bu karar bölgesine gelmeyecekse, yukarı yönlü bir hareket söz konusuysa o zaman ana direnç bölgemiz dört seksen üçtür. Yani dört seksen üç bölgesine kadar çıktığında burada burayı aşabilmesi lazım. Ee, şu an uzun vadede takip edeceğimiz bizim İşfin hissesindeki seviyeler dört seksen üç yukarıda, aşağıda üç seksen altı arkadaşlar. Her türlü yorum, eleştiri yapılabilir bunun altına. Daha önce bir arkadaş bir yorum yaptı. İşte dedi ki her yerden çizgi geçiyor. Ee, yani bir suçlama yaptı ama ekranda gördüğünüz gibi her yerden çizgi geçmiyor. Siz her şeyi açarsanız, yani tutup bütün vadeleri açarsanız bakın böyle bir şey olur. Evet. Ama ben ne öğretmeye çalışıyorum? Ben diyorum ki siz vadenizi belirleyin. Yani siz günlükçü müsünüz? Orta vade mi bakıyorsunuz? Kısa vade mi bakıyorsunuz? Uzun vade mi bakıyorsunuz? Buna göre gelip burada bir şeyi tıklamalısınız. Yani ben burada uzun vade bakıyorum. Ama bu uzun vadenin içerisinde de şunu yapabilirim ben. Orta vadeye bakarım. Yani ucundan kıyısından izlerim seviyeleri. Ama ben orta vadeyi açmayı size bırakıyorum. Size kalmış bir durum bu.
Dolayısıyla lütfen bir eleştiri yaparken biraz daha aklı selim bir eleştiri olsun ve bize bir şey katsın. Yani benim açımdan bir sorun yok. Eleştiriye her zaman e, açığım çünkü işime yarayacaktır. Yalnız her yerden çizgi geçiyor derseniz o zaman şöyle söyleyeyim. Dışarıda bir sürü teknik analizle uğraşan kıymetli insan var. Onlardan da bakabilirsiniz. Sıkıntı yok. Yani önemli olan bir strateji belirlemek. Biz en iyisiyiz veya onlar en kötüsü diye bir şey yok. Kendinize bir yöntem belirleyin. Bizim yöntemimiz de bu. Bu anlamda eğer bu yöntem aklınıza yatıyorsa ve öğrenmek istiyorsanız her şekilde yazabilirsiniz bize. Ee, videonun girişinde de bir iletişim adresimiz var. Aç, aşağıda açıklama bölümünde de bir e, iletişim adresimiz var. Oradan bize ulaşabilirsiniz. E, elden geldiği kadar sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Görüşmek üzere.